Dünya tarihinde, insanlık tarihinde, dünya demokrasi tarihinde 3 ay önce parti kurup o güne kadar siyasette hiçbir alakası olmayan bir insanın 3 ay sonra %74 oyla başkanlık <laughs> koltuğuna oturduğunu ben görmedim. Yani siz gördüyseniz <laughs> bilmiyorum. Bu yürütülen linç kampanyasının da aslında temel sebebi bu. Yani toplumu sosyal medya üzerinden manipüle etmeye çalışmalarının temel sebebi bu. Çünkü bu konu konuşulmasın istiyor. Yani bu konu konuşulmasın ki yarın bunun aynısını Türkiye'de de yapabilsinler. İşte yarın bunun aynısını başka tarafta da yapabilsinler. Romanya'da da Polonya'da da yapabilsinler. Ya bu bununla ilgili bir mesele. Yani özü itibariyle Ukrayna Batı ile Doğu arasında veya Amerika ile Rusya arasında sıkıştığı için bir seçimde bir tarafa, bir başka seçimde bir başka tarafa savruluyordu. 2014'te Kırım felaketi yaşamışlardı. 2022 Kırım'ı da mutlaka konuşuruz. 2022'de de işte neredeyse ülkede topyekün bir savaş hali yaşıyorlar. Bunu elbette liyakatsizliğe ben bağlıyorum. Yani Ukrayna her halükarda çok zor bir coğrafyada bulunduğu için elbette sıkıntılar yaşayacaktı. Yani şu anki başkan olmasaydı bir başka başkan olsaydı ama daha sağlıklı, daha dengeli politikalar yürütebilecek liyakat sahibi kadrolar olsaydı bu Rus saldırısı karşısında yani ya da Batı bloğunun baskıları karşısında daha dengeli bir politika yürütecek bir hükümet olabilirdi. Bunu şuna da bağlıyorum. Mesela dikkat edersen bu kriz başladığından beri özellikle sosyal medyada da çok konuşuluyor. Televizyonlarda da hep böyle. NATO, Rusya, NATO, Rusya. Ukrayna NATO ülkesi değil. Şimdi NATO ülkesi olacak olmayacak bu konuşuluyor ama şimdi mesela biz bir NATO ülkesiyiz. NATO'nun dünyanın çeşitli ülkelerinde karargahları var. Biz NATO ülkesi olarak o karargahlarda subayımız var. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti NATO karargahlarındaki subayları marifetiyle, Türk Genelkurmayı marifetiyle NATO'nun bütün askeri ve stratejik planlarına hakim. Yani biz bir NATO ülkesi olarak NATO'nun ne yapmak istediğini, yaparsa nasıl yapacağını biliyoruz.
Evet.
Çünkü niye NATO ülkesiyiz biz? Şimdi kardeşim sen NATO ülkesi değilken NATO'nun senin üzerindeki planları hakkında nasıl fikir yürütebilirsin? Ukrayna'nın içine sürüklendiği, Ukrayna'nın atıldığı aslında çukur işte tam olarak bu. Veya Avrupa Birliği. Ukrayna Avrupa Birliği ülkesi değil. Şimdi biz de değiliz.
Evet.
Bu yüzden biz Avrupa Birliği'nin çekirdek karargahında diyeyim özü itibariyle, Türkiye hakkındaki temel fikirlerini, Türkiye hakkındaki yol haritalarını bilmemiz mümkün mü değil. Neden? Çünkü biz orada değiliz. İçinde olmadığımız bir sistem hakkında en fazla tahminde bulunabiliriz, öngörüde bulunabiliriz. Ama değiliz. Şimdi Ukrayna'da değil. Yani Ukrayna aslında içinde olmadığı bir oyunun parçası. Hem NATO hem Avrupa Birliği açısından Ukrayna hem NATO'ya hem Avrupa Birliği'ne girecekmiş gibi burnunun ucunda havuç tutuluyor. Olan Ukrayna halkına oluyor. Bakın ben yazımda anlatmaya çalışmıştım ama birkaç örnek vereyim. Hani dedim ya var mı 5 ay önce, 3 ay önce parti kurup sonra %74 oy alan? Yok. Şimdi bu mevcut başkanın, Ukrayna'nın işte bir televizyon programı, yani bir televizyon dizisiyle toplumda popüler olan <laughs> televizyon prodüksiyon şirketi tarafından kurulan partiyle ülkede devlet başkanı olan. Mesela hani biraz önce dedik ya, 3 ay önce parti kurup <laughs> hiç siyasetle alakası olmayan birinin 3 ay sonra devlet başkanı olduğunu gördünüz mü? Görmedik. Peki siz dünyanın herhangi bir ülkesinde, dünyanın herhangi bir demokrasisinde bir televizyon prodüksiyon şirketinin parti kurup iktidar olduğunu gördünüz mü?
Ya. Ya.
Ukrayna'da oldu. Şimdi bu televizyon kanalının arkasındaki arkadaş, şimdi mevcut Ukrayna'nın mevcut başkanı, Ukrayna tarihindeki ilk Yahudi başkan.
Evet.
Arkasındaki oligarka bakıyoruz. Bu oligark, yani o <laughs> mevcut başkanın televizyon dizisini oynatan televizyonun sahibi.
Karanlık bir oligark. Nereden biliyoruz karanlık bir oligark olduğunu? Yani bunu mesela Rus haber ajansı ya da Rus medyası yazsa deriz ki Rus devleti bir propaganda, bir yönlendirme yapıyor, adamı kötü gösteriyor. Hayır, bu kişinin karanlık bir oligark olduğunu yazan Batı basını, İngiliz basını, Amerikan basını. Bu kişi Kolomoyski, Ukrayna Birleşik Yahudi Cemaati'nin başkanı. Avrupa Yahudi Toplulukları Konseyi Başkanı oluyor.
Evet.
Sonra yaşanan bir takım sıkıntılar nedeniyle ayrılıyor. Avrupa Yahudi Birliği'ni kuruyor. Şu anda Avrupa Yahudi Birliği'nin başkanı bu oligark. Oğlunun adı bile İsrail. Ve işte bankacılıktan madenciliğe, enerjiden medyaya kadar pek çok iş yapıyor. Ukrayna'nın en zengin 2-3 kişisinden biri. Şimdi bizi de ilgilendiren bir tarafı, bu oligark aynı zamanda Kıbrıs Rum kesimi vatandaşı. Aynı zamanda İsrail vatandaşı. İşlerini İsviçre'den yürütüyor ve Amerika'da yaşıyor, İsrail'de yaşıyor. Mesela Kıbrıs Rum kesimi vatandaşı olması dahil herkese çok ilginç gelmesi gerekir diye düşünüyorum. Ve tekrar söylediğim gibi bununla ilgili bilgiler Rus medyasından yayınlanmış olsaydı eğer diyebilirdik ki burada bir kötü niyet olabilir.
Hı.
Yani adamı karalamaya çalışıyorlar. Ama bu kişinin Amerika Birleşik Devletleri'ne girişi yasaklandı. Hem kendisinin hem yakın akrabalarının Amerika Birleşik Devletleri'ne girişi yasaklandı.
Yasak.
Bu kişinin televizyon dizisinde mevcut başkan işte namuslu bir öğretmen, sınıfta dizide öyleydi. Sınıfta işte yolsuzluklardan, rüşvetten vesaire şikayet eden konuşmalar yapıyor. Öğrencileri onu telefonla kayda alıyorlar ve sosyal medyaya koyuyorlar, internete koyuyorlar. İnternet üzerinde bu namuslu öğretmenin konuşmaları toplumda dalga dalga yayılıyor ve o namuslu öğretmen kendisinin de haberi olmadığı bir şekilde başkan adayı yapılıyor ve başkan seçiliyor. Dizi aslında özetle bu. Yani yolsuzluklara, rüşvete karşı Namuslu bir öğretmen. Çünkü neden? Bu televizyon dizisinin yayınlanıp inanılmaz reytinglere ulaştığı dönemde Ukrayna'da tam olarak böyle bir atmosfer var. Yani siyasetçiler yozlaşmış, rüşvet, yolsuzluk feci bir halde. Ve <laughs> dediğim gibi 3 ay içinde bu televizyonun yılbaşı programında adaylığı açıklanıyor ve 3 ay sonraki seçimde de %74 oyla başkan oluyor. Ama bu başkanın yolsuzluk odaklı televizyon dizisiyle başkan yapılan kişinin Ekim 2021'deki Pandora belgeleri yayınlandı. Biliyorsunuz
Evet.
bizden de Türkiye'den de bir takım isimler, dünyadaki bütün liderler vesaire falan. Bu kişinin Pandora belgeleri itibariyle offshore şirketleri çıktı. Ve bu offshore şirketlerindeki hisselerini seçimden kısa süre önce bir arkadaşına devretti ve o arkadaşının da bizzat kendisi tarafından yardımcısı yapıldı o kişi. Ve o kişi, offshore hisselerini devrettiği kişi de 6 ay önce bir suikaste uğradı. Yani şunu demek istiyorum. Olan Ukrayna halkına oldu derken bunu söylüyorum. Medyayla vesaireyle yaratılan rüzgarla tarihte, demokrasi tarihinde görülmemiş bir şey oldu. Parlamentonun kapısının önünden bile geçmemiş, herhangi bir siyasi tecrübesi olmayan kişi 3 aylık seçim kampanyası sonucunda %74 oyla dünyanın en önemli ülkelerinden birinin devlet başkanı. Ve vardığımız nokta işte savaş. Liyakat, demokrasi ve ülke yönetimleri açısından her şeydir. Milli irade açısından, milli şuur açısından liyakat her şeydir. Bugün Ukrayna'da yaşanan maalesef bu trajedinin bir parçası. Saldırmak için fırsat kollayan Rusya'ya korkunç bir koz verildi ve bu şu anda Ukrayna halkı tarafından maalesef ödeniyor. Bunu söylediğiniz zaman da suç oluyor. <laughs> Mesela bana hep şey derlerdi işte Amerikan köpeği, İsrail dölü falan böyle şeyler, Yunan iti falan genelde bu tür şeyler. Mesela şu an itibariyle Rusya köpeğiyiz. <laughs> Yani işin matrak tarafı biz köpek olmaktan asla çekinmiyoruz da ben Sivas Kangalıyım. Yani <laughs> biz Anadolu <laughs> biz öyleyiz maalesef.
Ya.
Yani Kangalı bilir misin bilmem yani. Kangal'a emaneti teslim edebilirsin.
Evet, evet.
Ama Kangal'ı eğitemezsin. Biz öyle Alman kurtlarına falan benzemeyiz o yüzden. <laughs> Şu an itibariyle Rus köpeğiyiz yani. <laughs> Ya bunları söylediğin zaman yani aslında ucu Türkiye'ye dayanacak, ucu Türkiye'ye dokunacak bir felaket tablosunun köklerine inen ve sadece bir gazetecilikten ibaret söylediğimiz, yani sen beğenirsin, beğenmezsin, alırsın, almazsın, kimseyi ilgilendiren bir şey değil. Ama bu linç kampanyasının temeli bu konu hakkında konuşulmasını cız haline getiriyor. Cız.
Evet.
Yani bu konuyla ilgili kimse konuşmayacak kardeşim diyorlar. <laughs>